Gel gel gel, evdeyiz, gel buyur.
Selamünaleyküm.
Aa, o saati.
Hoş bulduk.
Yenge.
Hoş geldin abla.
Nasılsınız?
İyi, fena değil. Hangi rüzgar attı seni buraya?
Böyle dedim oturayım.
Yenge.
Efendim çocuğum.
Ay kusura bakma, evde pek dağınık ama çocuk oyun oynuyordu.
Yok canım yok. Bir kahve
Yenge.
Ha,
yaparsın artık.
Yenge.
yapayım yenge. Yapayım da bayağıdır görmedim, az bir sohbet edelim sonra yaparım.
Yap yap içelim.
Yenge.
Yok yok sen kahve yap bana, acı olsun.
Yenge. Yenge.
Acı mı istiyorsun?
Efendim.
Acı kahve. Tamam, geliyorum ben.
Çok güzelmiş. Tamam sen yap da gel.
Tamam hadi 5 dakikaya geliyorum.
Tamamdır. Ben de sohbet ettim. Annenle baban kavga ediyor mu?
Evet, ediyor.
Ediyor mu? Demek ki büyüler işe yaramış. Mutlu musunuz? Annem babanı seviyor mu?
Evet, ediyor.
Baba seviyor mu anneyi?
Evet.
Bunun için bir büyüm vardı şurada, hangisi?
Aa.
Beklesem şey kağıt. Şuraya sokayım da. Hı. Anneannen nasıl?
İyi.
İyi anlaşıyor musunuz? Gel kız buraya kız. Gel dedim buraya. Bak döverim seni, geç şuraya.
Aa, bana da hediye mi?
Hediye değil o. Kağıt. Otur. Allah Allah. Baban nasıl? İşleri iyi mi? Bırak bir kızım şunu ya. Annenle kavga ediyorlar mı? Oh oh ne güzel. İki tane daha büyüyor. Bir şurada var. Bir de şurada. Birini nereye soksak şuraya sokalım. Birini de şuraya falan koyalım. Ama bunlar ne be? Üf, çocuk. Tuğba kız kahve nerede kaldı?
Geldim abla, geldim geldim. Evde kahve kalmamış. Çocuğu gönderdim markete. Habersiz geldin ya malum. Hazırlıksız yakalandım. Ay konuşamadım kız.
Hep de hazırlıksız zaten.
Abla haber vermedin ki.
Anne.
Zekiye nasıl ya? İyi mi okul dersleri?
İyi iyi, yatılıda kalacak artık. Git gel sorun oluyor.
İyi iyi.
Yatılıya gönderdik.
İyi. İyi iyi.
Sizde ne var ne yok, abimler nasıl?
Onlar da iyi, ne yapsın dedim şuraya bir geleyim. Ne zamandır görüşmüyoruz.
Abla 3 gün oldu.
3 gün mü?
Evet, 3 gün önce buradaydın.
Olsun olsun.
Anne.
Ha kızım.
Yenge şuraya bir şey sakladı.
Nereye yengen? Ne sakladın? Ne? Nereye? Göster bakayım. Aa, ne yapıyorsun ya?
Seviyorum.
Nereye? Göster anneciğim.
Ha, kağıt. Şuradan hediye vardı, şuradan hediye vardı.
Ne hediye mi?
Şurada. Evet.
Hediye hediye kız, bir şey değil hediye.
Ne bakayım?
Kız hediye bir şey değil.
Orada hediyenin ne işi var? Bir dakika. Bir dakika yenge. Yenge bir dakika. Bir dakika yenge. Bir dakika.
Burada bir şey var. Ama alamıyorum. Neyse ben buna sonra bakarım. Başka nerede? Bu ne?
Neydi?
Burada.
Şey kız Allah.
Sen bize büyü mü yapıyorsun? Sen bize büyüler mi yapıyorsun?
Yok canım.
Muskalar mı hazırlıyorsun artık?
O şey, o okunmuş muska.
Ne bu? Okunmuş muska ne için yaptırdın bunu?
Sizin iyiliğiniz.
Sen büyücü mü oldun şimdi de bizim başımıza?
Anne bak bir şey yaptım.
Sizin iyiliğiniz için.
İyiliğimiz için büyü. Kimi kandırıyorsun sen ya? Defol. Defol, akşama görürsün sen.
Allah.
Sen akşama görürsün, defol.